Ben Gupse'nin her halini seviyorum. İşine olan saygısı, ona olan e, saygımı da arttırıyor. Dolayısıyla benim için güzel, kıymetli şeyler bunlar. Güzel.
Ee, vallahi ben karımın anneliğinden de bana olduğu yaptığı eşliğinden de çok razıyım. Güzel geçti süreç. Hatta kısıtlı bir zamanı da vardı. Şaşkınlığım ve ona olan saygımın artması da ben Ekim'de sete çıkacağım dedi. Çok ihtimal vermedim. Vallahi yazdı ve çıktı.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Medyayı sev ama esiri olma diyerek düşündürdü. Kısa filmde medyayı gerçeklik algısını nasıl çarptırabileceğini gözleri önüne seriyor. Sango'nun fotoğraflarında görmemesini medya tarafından tükenilen bir figür haline getirdiğinde gerçek kimliğinden kaybolduğunu sembolize ediyor. Medya esiri olamam uyarısı insanlar medya tüketiminde bilinçli olmalarını hatırlatıyor. Bu kısa filmde Elçin Sangu medyanın güçlü bir bireyleri üzerinde etkisini eleştirirken izleyiciler medya tüketiminde dikkatli ve bilinçli olmaları gerçeğini hatırlatıyor.